Şekildeki gibi sabit sürat ile hem dönme hem de öteleme hareketi yapan R yarıçaplı içi boş kürenin K deliğinden V sabit hızla giren kurşun aynı delikten çıkmaktadır. Buna göre kürenin çizgisel hızının büyüklüğü en az kaç V olmalıdır demiş. Şimdi şöyle bir şey var. Biz burada mermi delikten girdi. Tabi mermi ilerlerken bizim küremiz de dönerek ötelenecek. Şöyle ifade edeyim. Siyah kalem alayım. Şöyle şurayı geri sileyim. Evet, siyah kalem alayım. Şimdi küremiz bir yarım tur dönmesi lazım. Diyelim ki şuraya geldi. Şöyle yapayım. Küremiz şöyle bir yarım tur dönecek. Ee, normalde çevremiz bir turda çevre kadar ilerler. O zaman yarım turda çevrenin yarısı. Normalde çevremiz iki pi r. Pi'yi de üç alın demiş soruda. Çevremiz altı R. Ama yarım tur dönmesi lazım. Çünkü K deliğinin şuraya gelmesi lazım. Şöyle bir yarım tur dönmesi gerekiyor. O zaman bir turda altı R ilerlerse yarım turda üç R ilerler. Yani bizim şu iki merkez arası mesafe, şu uzaklık, şurası üç R. Şimdi K deliğinin buraya olan uzaklığı R kadardı bak. Şura R kadardı. Bir de R kadar da şurada var. Bizim K deliğimiz toplamda beş R ilerliyor aslında. Şurası beş R'dir. Çünkü merkezin solundayken sağ tarafına geçti. O zaman R kadar solundaydı. R kadar da merkezin sağına geçti. Toplamda beş R gitti. O zaman mermimiz beş R yol alacak. Şimdi x eşittir V T'den. X eşittir V T'den mermi için yazıyorum şu an. Mermi için yazıyorum. X eşittir V çarpı T'den. Merminin gideceği yol beş R olması lazım. Aynı delikten çıkması için beş R eşittir V çarpı T derim. T buradan beş R bölü V olur. Tamam, böyle bir süre bulduk. Şimdi e, gelelim küreye. Kürenin bize e, çizgisel hızını soruyor. Küre için biz şunu biliyoruz şimdi. Kürede öteleme hızı dönme hızına eşittir. V öteleme eşittir. V dönmedir. Dönme hızı dediğimiz aslında çizgisel hız oluyor. Şöyle diyeyim, çizgisel hızın. O zaman bakın bizim küremiz üç R ötelendi. Yine buraya x eşittir V küre çarpı T diyeceğim. Mermi delikten girip çıkana kadar küre üç R ilerlemişti. Aldığı yolu yazıyorum. üç R eşittir. Kürenin hızını bilmiyorum, V K'yı. Süremiz de beş R bölü V idi. Şöyle beş R bölü V'yi yazarsam şuradan R'ler götürür zaten birbirini. Şu R'ler birbirini götürdü. V'yi ve beşi karşı, karşıya attığımda üç V bölü beş eşittir kürenin hızı olur. Cevabımız üç bölü beştir.